Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kafa topu oynayacağız. Yanımda Ersin var.
Evet. Ben de başlayacağım. Evet. Güzel bir kafa topu olacağını düşünüyoruz ikimiz.
Evet, hemen çarkımı çevireyim.
Ben de çevireceğim. Benim de hakkım var.
Oy.
Şimdi yani Euro iki bin on altı geldi de Euro iki bin on sekiz
Ay, alamadım ya. Yes be. Oha, ne kadar çok aldım. Yes be.
benim çok
Hayır ya, nasıl gider o ya? Ya inanamıyorum. yüz, yüz bin alacaktım ya.
ata benim çok fazla param vardı çocuklar ama Ronaldo'ya harcadım.
O sen Ronaldo mu aldın?
Evet.
Ya abi yok, buna gelmesin ona ya. Oh yani.
Uf ya.
Ha. Evet, daha sonra diyelim. Ee, hayır lan, çevirmeyeceğim.
Beleş ya. Hadi. Evet.
Daha sonra diyelim.
Ücretsiz, evet. Ücretsiz çark.
Çark çark çark. Hemen arkadaşlar e, Ersin, ben Ersin'e istek göndereyim. Ersin beni reddedemezsin. Aa bak uydu. Ersin beni reddedemezsin. Kim oynuyor şu anda arkadaşlarımdan? Fly dört oynuyor. Şu Ronaldo'ya bakın. İğrenç Ronaldo'ya.
Ya çok abi ya. Sen nesin peki?
Ben güzel atayım.
Ya çok atasın.
Standart rastgele. Evet, kabul ediyorsun çocuk. Evet, no etti, etti, etti.
Ya ata yüz beş istemiyorum, ben çıkacağım.
Hayır abi, hayır ama Ersin video çekiyoruz. Fly dört. Yeneceğim seni.
Çok yeneceksin.
Yeneceğim, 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 yeneceğim.
Bu açıda tir nasıl bir attır oğlum ya?
Ya ben bilmiyorum valla olmuş.
Abi kaleler ne ya? Beleş ya.
<laughs> Ne yapayım, on bu olmuyor. Oğlum bug var ha. Tamam, düzeldi birazcık. O ilk vur gol olsun. İkinci gol de. Seni ona sıfır yeneceğim.
Abi ben çıkacağım ya.
Aa, diğer oyuncu bağlantı problemi yaşıyor.
Haksızlık yapıyorsun.
Neden yaşıyorsun?
Ata haksızlık yapıyorsun.
Üç oldu.
Ben çıkacağım vallahi.
Hayır. Hayır. Vurdu.
Vallahi haksızlığın dibini yaptın oğlum sen.
Gömersin sen oradan. Gömersin sen oradan. Gol olur ve gol ve gol.
Ya ata ben çıkacağım, kaleleri böyle yaptın.
Nerede aldı? Sen çıkamazsın çocuğum. Vur, gol olmaz, o da gol olmadı. O da gol olmadı. Oo.
Çıkarım ata, kaleleri böyle istemem.
Hayır, şu maç bitsin. Gel lan sana bir çakayım oğlum. Vurdu. İğrenç bir şut oldu.
Ya ata ya ben istemiyorum oynamak.
Aa, beş iki. Tamam tamam hadi. Hadi vurdu, gol oldu. Oo, Ersin attı. Güzel abisin.
Ya ata ya ben böyle kalelerde oynar mıyım senin gibi malı?
Ersin o bakkal şakalı gönder. Oo Allah. Allah, ne yapıyorum be? Hayır ya. yedi beş dört olmasın ya. Abi ne yapıyorsun ya?
Bir tane.
Ya abi o adam. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Vur gol olsun. Hayır direkten döndü. Hayır hayır ya.
Gol. Bu girdi abi ya.
Vur abi. Geldiğim vurdu. Vurmadı. Gideceğim ne? Allah yapma bunu ya. Bana yapma bunu. Ersin atamaz ya. Nasıl atıyor?
altı beş oğlum, yeniyoruz.
Allah. Oo çaktım çaktım çaktım.
Oğlum yani bir şey yapamazdık.
Hayır. Ne yapıyorsun? Ne oluyor ne? Hayır ya, ne yapıyorsun bana? Sen bana bunu nasıl yapıyorsun? Hayır.
<gasps> Allah'ım ne olur. Nefeslerimi tutanlar, ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun ya?
sekiz altı oğlum.
Vur gol olsun.
Ben terste bileydim oyun ya.
Ya abi ne yapıyorsun ya? Vur şu topa.
Mal ya.
Gol be. Hemen şimdi döndürüyorum abi. Ne yapıyorsun?
Çok döndürüyorsun. Yapıyor acaba?
<laughs> Ve gelişine. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Gelişine vur. Gelişine vur ve mükemmel bir gol değil. Ve gol değil. Anlamıyorum. Bu ne biçim iş? Aç ben oynamıyorum ya.
Niye mal?
Sen bana yapıyordun lan. Sus şimdi.
Ha zaten bir kale büyütme çıktı. Kaleler de büyük yani, ne yapayım?
Oğlum ne yapıyorsun? Ya neden öyle yapıyorsun ya? Seni bakkal çakalı. Oo hadi be. Son dakika golü. O salak neden vurmuyorsun mal? Mal neden vurmuyorsun? O nasıl vuramadın ya?
Giriyordu lan.
Hayır ya, yapma bunu ya.
Üç olan kazanır oğlum. Bu iş rastgele güç. Video seyrediyor işte hata.
Ya abi ya.
Skip video desene.
Ha, unuttum onu. Evet. Ya şansa kazandım. Ya bende bak var ya. E, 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 izleyenler çok iyi göremeyecek bunu biliyorum.
Ne var? Niye?
Abi e, hep donuyor. Bu ne biçim bir şey? Seninkinde donuyor.
Olsun arkadaşlar.
Olmasın arkadaşlar. Olmasın, ben Ronaldo yapsaydım.
Bu like, bu like işte like işi bu.
Ne Play dört? Atarım ilk ölümü be. Hayır.
bir sıfır ilk önceden abim be.
Abi ne yapıyorsun? Hayır, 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 hayır.
iki sıfır abim be.
Oh ne oldu çocuğum? O video oradan da gömerler oğlum. Gel gel, daha bekliyorum seni.
Mal ya.
<laughs>
O gömerler.
Ha, ne oldu çocuğum? Oradan da bir kafa e, gol.
Aa gömerler.
Bekle sen daha bekle. Daha gol olacak oğlum. Benim attıklarım ne daha? Daha gol gelecek. Vurdu. Mükemmel bir gol attı. <laughs>
İyi git ya. Ah.
Oo bakkala çakala. Oradan o vurursun gol olur. O ve mükemmel bir gol geliyor.
O şans işte.
Ee, boş şans. Hayır kaleci kurtarma. Ne yapıyorsun be? Pil seni kaleci.
Kaleci gol ya. A adam kaleciden o görünmezlik gücü.
Ne yapıyorsun lan? Mükemmel bir gol. <laughs>
Mal bu ya.
Ya nasıl oluyor ya?
Mükemmel bir gol.
Abi. Gel. Hayır, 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 hayır. Gol olmaz oğlum, sen atamazsın.
Çok atar mı?
Hayır, beş beş oldu, ne yapıyorsun? Hayır, hayır, hayır. Oh be, ne yapıyorsun ya?
Abi geri, e, önden geldik.
Salaksın abi. Vurursun gol olur, vurursun gol olur.
Sonra geriden
Sonra bir şut olmadı iki. Vurdu, iğrenç bir.
gol. Gözlükle gol attık abi ya.
yedi beş.
Kırılmaz mı gözlük?
Al, al sana. Oy.
Abi ben kale büyütme gücü.
Bana ne?
Git. Ya bakıyor. Herif bakıyor.
Oğlum niye? Çünkü sen bana yürü git diyorsun oğlum.
Abi direkt olmaz. Her şey olur direkt olmaz. Hayır yapma bunu. sekiz altı olmasın da ya. Allah. Hayır. Oo Ersin mallaştı mı? Ne oldu?
Oğlum sen zaten kendin doğ doğuştan malsın.
Evet canlı kaç? sekiz yedi. Hadi sekiz sekiz yaparsın sen ata. Vurursun gol olur olmaz. Nasıl olmaz? Vurursun gol olur olmaz. Nasıl olmaz? Vurursun gol olur olur. <laughs> Abi on beşte attım ha. Ama Demir Ersin de affetmiyor abi. Ama ata affet, affet diyor ata. Ve gol, mükemmel bir gol geliyor. dokuz dokuz inanılmaz. Ya, artık nefeslerimi tutuyorum canım.
Maloş golü.
Hayır atamadı, inanılmaz diyor. İyi. Abi beni kaleye kilitledi resmen, hayır ya. Abi gole gidiyordu. Allah gole gidiyordu ya. İkisi vuramaz ya.
Şimdi bunları alacağız abi ya. Yeneceğiz ya. Ve bu video çok like hak ediyor Atay'ı yenmek.
Hayır abi bundan sonra bir oyun daha çekelim bu videoyu kapatmadan. İki oyun üst üste oynayalım.
Bence bu videoyu çekelim, bir oyun daha başka çekelim.
Ha tamam hadi iki sıfır. Bunu yenersen maç oyun bitiyor.
Yani üç sıfır oluyor.
Kaç dakika? yedi dakikadır oynuyoruz. <sighs>
Böyle bakın çok şanslısın mesela. Zaten
Ha, sen ha, evet şanslı. Senden daha iyi oynuyorum. Abi ben de bug olduğu için yiyorum hep golleri.
nasıl iyi oynuyorsun oğlum? Öğle arası.
Yürü git. Al sana, al sana mükemmel bir gol geliyor.
Yürü. Yarrak.
Al, al sana o da. Oo! <laughs>
Lan be. Lan olmaz ki bu. Ha.
Ne haber? Cici gol geliyor. O gelişine.
Gelişine de bu da gelişine oğlum.
Aa, ha gelişine.
E bana hiç küçük kale çıkmadı maloşlar ya.
Hayır, direkten dönmez ya. O kaleci kurtardı. Şut al yapma ya. Bir tane şut Allah'ım ne kalecisin. Oradan gelişine kaleci. Hayır lan hayır ya. Lan top nerede? Kaleci nerede lan? O ben ne biçim gözüküyor? Ya bak bak bu oyun ben oynamayacağım. seksen dokuz dakika oh yedi işte böyle gol. E, yirmi üç yeneceğim seni, yürü git.
Yürü.
Abi neden e, yalnız şey dolanıyorsun ve gol vurursun, gol olur, bu kadar basit.
Olsun ata.
Ama sen atamıyorsun ki, eziksin sen.
Ya çok eziyim abi.
Abi ne vuruyorsun?
Daha demin ya oğlum iki sıfır yaptık.
Al sana buradan bir çaktım.
O bende de o güç vardı be.
Olmasın sen de, çünkü ata atacağı, atacağı için hiç olmasın bence.
Tamam ata öyle oynaşma ya sen. Zaten çok gol yiyen adamsın. Ya futbol okulda abi futbol okulunda ay, futbol okulundayken yani e, şey e, Erenköy'de abi Rabona yiyen adamsın sen.
Aa, aa, yedi beş yeniyorum. Hayır ya.
Rabona yiyen adam.
Abi e, ben hep kurtardım, atıyor şimdi.
Ha, çok kurtardı ata. Burak'tan gol yedin.
Ya abi o ne yapayım? O şansaydı ya.
Şanslıydı, çok şanslıydı. Sen atamaman lazım.
Ya ama olmaz ya. yedi yedi olur mu ya?
Alır ya.
Olmaz. Hayır, ne yapıyorsun? Ne oldu canım? Golü atarım böyle.
Çok atarsın.
sekizden öndeyim valla.
Şimdi ah ne oldu canım, golü de atarım.
Ay. Ay çok tehlikeli. Ve vurur gol olur. Aa, ne yapıyorsun? Kendi kalene atarsan var ya tuşkut. Hadi öne geç. Hadi ne yapıyorsun?
Gol!
Abi ne yapıyorsun? on üç dakikada olur mu bu ya? Allah'ım.
Lan.
dokuz dokuz.
Ah!
Allah'ım ne olur yapma bunu. Vurursun gol olur top. Ve mükemmel bir gol. Allah'ım inanamıyorum. Vur! Vur, ne yapıyorsun? Vur! Salak ne yapıyorsun? Vur, hayır olmasın. O gol olmasın. O çıktı. Hayır hayır vur. Vur gol olsun o. Hayır ne yapıyorsun? Vur gol olsun. Allah aşkına inanamıyorum. Vur be.
Lan! Ya bu olur mu? Ters yön ya. Ters yön abi, bu olur mu ya?
Ah.
Abi ters
Vuramıyorum. Abi yine hep ben bize veriyor.
ters yön. Abi ben de hiç vermedi. Abi ters yön ya. Olur mu bu ya?
Bana ne? Ama nasıl kazandım ama? İnşallah kazanır iki bir, iki bir, iki bir.
Ee şimdi ben kazanırsam üç oluyor. üç bir, üç bir.
Ama bence iki iki yapacağım.
E çok yapacağım ata ya. Burada salak gelsin zaten öyle.
<laughs>
Aa ben de klon kaleci. Klon kaleciler mücadelesi başladı.
Hayır.
Ve
O, o vurdu gol oldu. Ve mükemmel bir şunu şut ve mükemmel bir gol yani. Seni ona sıfır yeneceğim.
çok ineceksin be.
Hayır yapma, hayır. Hayır, hayır, hayır. Vurursun gol olmaz o top.
Oldu bile. Çok geç söyledin.
Ah iki saat yakalayacağım baba. Burada vurdum mu zaten mükemmel. Abi ne yapıyorsun? Hayır yapma, ne yapıyorsun? Hayır ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Ata ateş şutu vardı.
Arkadaşlar iki dakika videoyu durduruyoruz, hemen buradayız. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada gol at dersin.
Evet.
Evet.
Bekledim ata gol yemesin diye. Video başladığı an hemen attık. dört iki oldu durum.
Ya abi sen hileli oynuyorsun ya.
E niye?
Oynamıyorum ben. Al şimdi sana güzel.
Niye?
Oo ne yapıyorsun Agi, ne yapıyorsun ya?
Gol!
Abi ya. beş iki olmaz ya. Abi iki saat bekleyeceğim. Ama vurdum mükemmel bir gol ya.
Çok mükemmel ata ya.
Gelişine çaktım.
Uh!
Oo kaldı işte böyle. Hayır, hayır.
Gol!
Yeme bunu, yeme bunu. Yapma, yapma ya.
<laughs> Atmaya bile gerek kalmadı.
Yeter lan.
Boğaçı tir.
Oğlum neden böyle şeyler yapıyorsun ya? Atacağım ben.
Ateşli şutum vardı değil mi?
Evet ya. Yuh sana anasını.
Of.
Of ne yapıyorsun ya? sekiz beş olurum ya. Ersin bu Ersin'e karşı nasıl böyle olur ya? Ersin iğrenç oynuyor ya. Bu ne ya?
Ya çok iğrenç olur. Ata sen.
Hayır ne yapıyorsun? Hayır mal. Mal ne yapıyorsun oraya atılır. Seni yapacağın işe ben. Seni yapacağın işe ben. dokuz yedi bırakmıyorum. Ters köşe yaparım. Hayır yeme bunu. Yeme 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 yeme. Allah'ım bunu nasıl yersin ya?
Oh yeah.
Kaybettik abi maçı.
Çok iyi.
Maçı kaybettik.
Ve mükemmel bir gol değil. Bir ikinci hamle Ersin zaten sokuyor. Abi hayır. Evet arkadaşlar. E, e, bu e, bu videoyu Ersin kazandı.
Yani
Bu tebrik ediyorum.
o yine oynadın hata ve bunu YouTube'a koyuyoruz ve çok iyi like iste.
Ersin koyuyor. Evet arkadaşlar, çok like istiyoruz. E, bu bölümü, bu bölümlük bu kadardı. E, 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 iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.